Herkese merhaba. Bugün partitiivi fiillerinden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız partitiivi konusunda bir kelime hangi durumlarda partitiivi formunda kullanılıyordu? Bir sayıdan sonra geldiği zaman, azlık çokluk bildiren ifadelerden sonra geldiği zaman. Bunlardan bir tanesi de partitiivi fiilinin nesnesi olduğu zaman kelime partitiivi formunda kullanılıyordu. Partitiivi fiilleri nelerdir? Kısaca onlara bir bakalım. Birkaç tane örnek vereceğim. Mesela odottaa beklemek fiili partitiivi fiilidir. Onun nesnesi partitiivi olarak kullanılır. Odotan bussi, bussia partitiivi. Rakastan häntä, hen değil häntä. Partitiivi fiili. Pelata oynamak. Pelaan koripalloa, basketbol oynuyorum. Pelata fiili partitiivi fiili olduğu için koripallo partitiivi olarak geliyor. Koripalloa, pelaan koripalloa. Häiritä rahatsız etmek. Häiritsenkö sinua, seni rahatsız ediyor muyum derken sinä değil sinua partitiivi olarak geliyor. Rahatsız olan, yani fiilin etki ettiği şey cümlenin nesnesi partitiivi olarak geliyor. Auttaa yardım etmek, yardım edilen partitiivi olarak gelecek. Autan heitä, onlara yardım ediyorum. He'nin, onlar anlamındaki he'nin partitiivi formu heitä. Fakat uskoa inanmak fiili partitiivi fiili olmadığı için mihin fiili, mihin formunda kullanıldığı için partitiivi olarak kullanamayız. Uskon sinuun, sana inanıyorum. Türkçe mantıkla baktığımızda sana inanıyorum derken uskon sinua diye aklımızdan geçebilir. Fakat sana inanıyorum mihin formunda kullanılıyor. Uskon sinuun veya luotan häneen, ona güveniyorum derken mihin formunda kullanıyoruz. Luotan häneen tamamen fiillerin özelliklerinden dolayı böyle oluyor. Biraz daha detaylı inceleyelim. Odottaa beklemek. Odotan sinua parkkipaikalla. Park yerinde seni bekliyorum. Olen odottanut tätä hetkeä. Bu anı bekledim. Bu zamana kadar bekledim. Hän odottaa tietokoneen avaamista. O bilgisayarın açılmasını bekliyor. Avaaminen açma, yani avata fiilinden geliyor. Avaaminen oluyor isim hali. Avaminenin partitiivi formu da avaamista.
Koulu odottaa minulta työskentelemistä. Okul benden çalışmamı bekliyor. Umuyor anlamında yani burada. Neyden bekliyor? Kimden bekliyor? Benden bekliyor. Minulta. Ne bekliyor? Beklenilen şey työskenteleminen isim hali. Työskentelemistä onun partitiivisi. Çalışmanın partitiivisi. Hän odottaa mekon valmistamista. Valmistaminen hazırlamak. Valmistaa hazırlamak fiili. Valmistaminen onun isim hali. Partitiivi formu da valmistamista. Hän odottaa mekon valmistamista. Mekko. Mekko bayanların giydiği elbise diye deniyor. Onun hazırlanmasını bekliyormuş. Hän odottaa rentoutumista. Rentoutuminen rahatlamak. Partitiivi formu da rentoutumista. Nasıl yapıldığını partitiivi videosunda anlatmıştık. Bu sonu nenle bittiği için neni atıp sta getiriyoruz. Te odotatte alennusta kaupassa. Bu da sonu usla biten kelime, direkt ta ekledik. Siz markette indirim bekliyorsunuz. Te odotatte alennusta kaupassa. Odotan jotakuta. Birini bekliyorum. Yoku herhangi biri demek. Onun partitiivi formu da biraz uzunca ama böyle jotakuta. Häneltä voi odottaa mitä tahansa. Ondan her şey beklenir. Burada da farklı bir anlamda, yani Türkçedeki anlamlara uygun bir şekilde aslında bu odottaa fiili farklı anlamlarda kullanılıyor. Ondan häneltä voi odottaa beklenebilir. Mitä tahansa. Her şey beklenir yani ne olursa. Mitä burada mika değil mita geldi partitiivi olarak. Çünkü odottaa fiili partitiivi fiili. Häntä odottaa ankara tuomio. Ankara sert demek. Kızgın, sert. Häntä odottaa onu bekliyor. Ne bekliyor? Ankara tuomio. Sert bir yargılama bekliyor onu. Mahkeme bekliyor. Burada beklenilen kişi o olduğu için onu partitiivi yapıyoruz. Devrik cümle olarak kullanma çok yaygındır Fince'de. Vieraita, vieras, misafir, vieraita odotti hyvä ateria. Misafirleri güzel bir öğün bekledi, odotti. Hazırdı yani onlar için. Burada da hazır anlamında kullanılıyor. Yukarıdaki cümlede de öyle. Hän odottaa kiitosta työstään. Ummak anlamında burada da yine. O teşekkür bekliyor. Neyden? İşinden dolayı, työstään. İşten dolayı bir teşekkür bekliyor. Kiitos, kiitos ta. Beklenilen şey ne? Teşekkür, kiitos. Onu partitiivi yapıyoruz. Emme voi tehdä muuta kuin odottaa. Beklemekten başka hiçbir şey yapamayız. Mu, muuta. Başka. Bunun partitiivisi muuta. Kuin odottaa. Beklemekten başka.
Etsiä aramak. Mitä sinä etsit? Ne arıyorsun? Mika değil. Bakın mitä. Çünkü etsiä fiili partitiivi fiili. Etsin kynäni. Kalemimi arıyorum. Sahiplik eki partitiividen sonra uygulanıyor bakın. Kynä, kalem, kynä, partitiivi, kynäni, kalemimi. Hän etsii, o arıyor, paperiansa, paperi. Normal perusmodu paperia. Partitiivisi paperiansa, onun kağıdı, kağıdını arıyor. Lääkäri etsii tulosta. Doktor sonuç arıyor. Tulos, sonuç, tulosta. Kissa etsii hiiriä. Kedi fareyi arıyor. Hiiriä. Hiiri'nin partitiivisi hiiriä. Koira etsii luuta. Luu, kemik, partitiivi formu da luuta. Köpek kemik arıyor. Minä etsin reppuani koulusta. Burada ilginç bir durum var. Ben çantamı arıyorum. Nerede? Okulda. Türkçe'de okulda arıyorum. Koulussa deriz normalde Türkçe mantıkla. Fakat burada okuldan arıyorum diye kullanıyorlar. Ben okulda çantamı arıyorum diye bunu Türkçe çeviririz fakat koulusta şeklinde yazılıyor. Opettaja etsii lautasliinaa pöydältä. Öğretmen bezi masada arıyor. Fakat masadan arıyor gibi yazıyoruz. Bu şekilde kullanıyorlar. Etsin polkuani, yolumu arıyorum. Suomesta, Finlandiya'da yolumu arıyorum. Bu hayat yolu demek. Polku normalde o patika yollara diyorlar. Fakat buradaki anlamı, bu cümledeki anlamı hayat yolumu, serüvenimi, ne okuyacağım, nerelerde çalışacağım bunu arıyorum. Etsin työtä, iş arıyorum. Jota minä rakastan. Sevdiğim bir iş arıyorum. Nasıl bir iş? Sevdiğim bir iş. Buradaki jota şu rakastaa fiilinden dolayı partitiivi olarak geldi. Yani joka'nın partitiivi hali jota. Etsin työtä, työtä için partitiivi oldu? Etsinden dolayı. Etsin työtä. İş arıyorum. Nasıl bir iş? Jota minä rakastan. Sevdiğim bir iş. Etsin työtä, iş arıyorum. Josta minä tykkään. Yine hoşlandığım bir iş arıyorum. Tykkää, tykätä fiili, mistä fiili olduğu için josta olarak geldi, joka. Evet, inşallah kafa burada karışmamıştır.
Työtä etsiden dolayı partitiivi oluyor. Joka kendinden sonra gelen fiilden dolayı bir şekle giriyor. Tykkää'den dolayı josta oldu. Rakasta'dan dolayı jota oldu. Me etsimme oikeudenmukaisuutta. Oikeudenmukaisuus adalet demek. Bunun partitiivi formu da sonundaki S'yi atıp T, T, A getirdik. Oikeudenmukaisuutta. He etsivät museota Turusta. O Turku'da onlar müze arıyorlar. Museo, museota. Museo, museota. Mitä poikasi etsii? Oğlun ne arıyor? Mitä. Hän etsii lelua. O oyuncağını arıyor. Lapsi etsii äitiänsä. Çocuk annesini arıyor. Äiti, äitiä, äitiänsä. Opettaja etsii sopivaa aikaa kalenterista. Öğretmen takvimden uygun bir zaman arıyor. Sopivaa aikaa. İkisi de partitiivi oldu. Nesnenin sıfatı da partitiivi oldu. Kaivata özlemek, bu da partitiivi fiilidir. Kotimaasta kaipaan äitiäni ja ruokaa. Ana vatanımdan kaipaan özlüyorum. Äitiäni, annemi ve yiyecekleri özlüyorum. Koulusta kaipaan työkaveriani. Okulumdan iş arkadaşlarımı özlüyorum. Minun lapset eivät kaipaa mitään Turkista, koska he eivät muista. Çocuklarım Türkiye'den bir şey hatırlamadığı için hiçbir şey özlemiyor Türkiye'den. Mitään. Hiçbir şey. Mitä sinä kaipaat? Ne özlüyorsun? Evet. Bir sonraki partitiivi fiili bu videoda değineceğim. Pelata oynamak. Pelaan jalkapalloa. Başta da vermiştik bu cümleyi zaten. Futbol oynuyorum. Hän pelaa koripalloa. Evet, aynısı. O basketbol oynuyor. Bir diğer partitiivi fiili pelätä, korkmak demek. Bu da partitiividir. Pelkään koiraa. Köpekten korkuyorum. Bakın den dan yaptık. Bu konuyu bilmesek deriz ki pelkään koirasta. Ama öyle değil. Köpekten korkuyorum demek için köpeği partitiivi yapacağız. Pelkään koiraa. Veya hän pelkää, o korkuyor. Neyden korkuyor? Pimeää. Karanlıktan. Pimeä karanlık. Partitiivi şeklinde kullanıyoruz. Karanlıktan korkuyor. Değişik bir fiil olsun diye bunu aldım. Huolestuttaa, endişelendirmek. Jokin asia huolestuttaa häntä. Bir şey, bir konu onu endişelendiriyor. Endişelen kim? O. O yüzden o kelimesini hani partitiivi yapıyoruz. Mikä sinua huolestuttaa?
Seni ne endişelendiriyor? Bakın burada mikä, yani endişelendiren şey partitiivi olmuyor. Bunun nesnesi endişe, endişeye maruz kalan şey. Neyi endişelendiriyor? Sinua, seni. O yüzden o partitiivi olarak kullanacak. Endişelendiren şey cümlenin öğesi olduğu için o mikä olarak kalıyor. Mikä sinua huolestuttaa. Seni ne endişelendiriyor? Häntä huolestutti lähteä sairaalaan. Hastaneye gitmek onu endişelendirdi. Minua huolestuttaa. Beni endişelendiriyor. Ney? Nähdä, görmek. Kuinka luonto pilaantuu. Doğa nasıl bozuluyor onu görmek beni endişelendiriyor. Bu pilaantuu, pilaantua fiili yemeklerin bozulması için de kullanılan bir fiil. Hänen terveydentilansa huolestutti meitä. Onun sağlık durumu bizi endişelendirdi. Kimi endişelendirdi? Bizi. Meitä partitiivi. Tilanne on huolestuttava. Bu da farklı bir durum. Durum endişe verici. Huolestuttava. Bu videoluk bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.